Severim. Şimdi bana Fatih Hocam diyor ki hocam şu Allah'ın izniyle şu imtihan bir virüs bir gitsin bir defolsun. Ondan sonra sizinle güzel bir yere gidelim. Nereye gidelim hocam? Güzel kafa dinleyeceğimiz bir yere gidelim. Ben hemen teslim olmuyorum. Hocam diyorum nasıl? Yazlığı var mı, sazlığı var mı, çayı çorbası güzel mi filan diye tafsilatını öğreniyorum. Tafsilatını sizden dinledikten sonra ona iman ediyorum. İşte bu iman beni o gideceğim yere karşı güven ve emniyete götürüyor. Bulunmuş olduğumuz şu stüdyo ortamı gibi. Birisi dese ki bu stüdyo ortamı için, burada elektronik, elektronik olan cihazlar kendi kendilerine atomlar birleşti, kablolar kendi kendine bağlandı, kameralar kendi kendine oldu, bunlar kendi kendilerine e, ipek böceklerinden çıktı, bağlandı, bu hale geldi.
Bu dekor kendi kendine oldu.
Herhalde derler ki hocayı kaybettik yani biz <laughs> bunu hastaneye bir götürelim herhalde derler. E şimdi şu gördüğünüz dekor, Ehl-i sünnet vel cemaatin Es-Savadül Azam akidesinin piri İmam-ı Azam Numan bin Sabit Efendimiz Hazretleri diyor ki, kainat ve bütün alem sürekli değişen ve dönüşen bir dengeye sahiptir. Sürekli değişen ve dönüşen bir dengede mutlaka bilge ve kudret sahibi bir zatın, bir mucidin olması lazım der ve ekler usulünde. Nasıl ki bir arsa ve arazi vardır, oraya geldiğinizde bakarsınız ki bir ev bulunmaktadır. Der misiniz bu kendi kendine olmuştur? Hayır. Dersiniz ki bunu bir usta yapmıştır. Birisine diyor ki Selimiye Camii'nin oradayız. Muhteşem bir eser değil mi? Mimar Sinan'ın eseri, dünyaca ünlü bir eser. Diyorlar ki bu, bu nasıl olabilir? Muhteşem eser nasıl bu hale gelir? Dört seçenek var. Birinci seçenek, zihinsel engelli bir grup bunu yapıyor. Yapabilir mi? Hem körler, hem sağırlar, hem de e, fiziksel ve zihinsel engeller.
Fiziki anlamda
Bunlar bunu yapabilir mi?
yapamaz.
Yapamaz. İkinci seçenek, tuğlalar dediler ki ya biz burada boş boş duruyoruz, birleşelim, Voltran'ı oluşturur gibi cami oluşturalım dediler. Böyle bir şey olabilir mi?
Bu da mümkün değil.
Bu da mümkün değil. Üçüncüsü, caminin olduğu yerde bir tane harita var. Bu harita dedi ki kendi kendine ben güzel bir şekilim, bunu hemen camiye bir dönüştüreyim. Bu olabilir mi? Bu da olamaz.
Olamaz.
Son dördüncü seçenek, bilgili, akıllı, düşünebilen, irade edebilen, kuvvetiyle yapılması gerekenleri planlayıp icraate dökebilen bir mimar bunu yapmıştır. Demek bu eserin hakkını vermektir. E, Rapiskin'in bir tane eseri var, Suite üç diye. Biz birazdan Burak Bey'e bağlanacağız. Burak Bey hayatındaki en müthiş golünü attığı zaman bile o kadar uzun alkış görmemiştir. Bir iki defa senfoni orkestrasına gittiğimde <clears throat> orkestra şefi bütün e, oradaki bulunan enstrümanları e, koordine ediyor. Konser bitiyor. Hocam alkışlıyoruz. Bir dakika. İkinci dakika yine alkışlıyoruz. Üçüncü dakika alkışlıyoruz. Dördüncü dakika tam gidiyorlar. Geri geliyorlar, bir daha alkışlıyoruz. Bu sefer ayakta alkışlıyoruz. Yani on dakika, on beş dakika aralıksız alkışlanan bir orkestra. Şimdi ben orada ayağa kalksam, aykırı bir ses olarak.
Ne alkışlıyorsunuz ya? Keman kendi kendine çaldı, ork kendi kendine öttü, flüt kendi kendine ses yaptı, o da kendi kendine, büyük ihtimal oradan çıkamam herhalde. Şimdi hocam şu muhteşem kainatta, harikulade evrende, kulağımla şöyle bir yapıyorum, rüzgarın tatlı tatlı sesi, dalgaların böyle hafif hafif kayaya vurmasıyla, şimdi değil mi Galata sahil şeyde, Kız Kulesi sahilinde olduğumuzu düşünün ya da Balat sahilde güzel güzel böyle sahile vuran dalgaların oluşturmuş olduğu o tatlı ses, kuşların minik minik güzel ötüşleri, bütün bunların kendi kendine olduğunu iddia etmek ne kadar hakkaniyetli olur?
Müthiş bir orkestra.
O zaman şöyle demek lazım. Evet, Burak Bey alkışı hak ediyor o attığı gollerle. Evet, orkestra şefi hak ediyor o güzel koordinesiyle. Ama Allah bütün kainattaki organizesiyle secde de alkışı hak ediyor.